Seni keltoş mu yaptılar oğlum? Yoğdu sana be. He? Sen keltoş mu oldun? Bir kuyruğunda tüy kalmış lan. Merhaba dostlarım. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Büyük olan Cafer'i aslana çevirmeye çalışmış ama sanki aslandan çok her şeye benzemiş. Şimdi hep beraber izleyelim. Yorumu size bırakıyorum. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. İyi seyirler. <laughs> Evet arkadaşlar. Dostlarım. Şu anda Cafer Bey uyku modundayken tıraş oluyor. Oğlum sana ne yapıyorlar? Mayışmış ya. <laughs> Koyun gider millet, biz kedi gidiyoruz. <laughs> Bir yastıklık şey çıktı mı lan? Burak. Çıktı değil mi? Maşallah bayağı tüy varmış. Lan Cafer. Cafer. Oğlum lan. Senin gobuşlerin mi gitti tüyleri? Aman da memişlerin mi çıktı ortaya senin? Şu memişlerini yesinler. Ula bu memişler neredeymiş be? Gözükmüyorlar. Efendim oğlum. Efendim babacığım. Ağzını yediğiminin. Senin o ağzını yüzünü ısırırım ben. Senin yanaklarını kopartırım. Seni ısırırım ağzını. Burnunu yerim. Ah sana maşallah, sana maşallah. Senin tüylerin mi gidiyor? Aslan mı yapacağız seni? He, aslan parçası. No, oo, ne oldu? Hep aynı yeri yapma. Belki o yüzden yapıyor. Aman hiç tüy kayıp kalmamış. Bu ne lan? Abo hiç tüy yok. Senin tüylerin mi gitti oğlum? O senin tüy benim. Aman. Paşam benim. Bayağı şaka maka memişleri çıkmış ha ortaya. Bak gördün mü memelerini? Kıymıcık oğlum dikkat et lan memelerine. Vallahi bak dikkat et, canı yanmasın. Tipini yediğim. Şurada mendil versenize, şunun gözünü sileyim ben.
Told you how to run the race. Every move was on the Page, but I didn't like their way. Had to find to find a way to change.
Tipe bak ya.
Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong.
Dur bakayım. Heh. Bir yandan da gözünü silelim oğlum. Dur, dur oğlum, dur, dur. Dur babacığım. Gözün yine sulanmış senin. Ha, pis, bak pislenmiş. Dur oğlum dur. Aldım. Hah, mis gibi oldu. Sana ne yapıyorlar oğlum? Sana ne yapıyorlar? Senin ağzını yediğimini sana ne yapıyorlar? He? Baksana, oh oh. Vallahi ne, ne tüy çıkmış ha.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't
Senin şu tüylü patilerini ne yapacağız? He? Şu, şu tüylü tüylü patilerini ne yapacağız abim? He? Tüylerin bunları almayacağız değil mi abisi? Bu ar- arka patileri de almayacağız.
Something more, take a chance. It could be.
O işinin göbüşlerini yiyeyim. Hep buraya alma artık ya. Yeter artık diyor, tamam. Cafer. Oğlum sana ne yaptılar lan? Keltoş olmuşsun babacığım. Bu ne ya böyle? Seni keltoş mu yaptılar oğlum? Yoğdu sana be. He? Sen keltoş mu oldun? Bir kuyruğunda tüy kalmış lan. Bir de kafacığında. Oğlum. Daha tıraş olacak mı? Seni çirkin mi yaptılar lan? He, seni çirkin mi yaptılar? Pamuk gibi olmuşsun ama ha. Oho, şuna bak. Tüy kalmamış. Oğlum benim. Bak ayaklarında hala patilerinde tüy var ama. Bakayım buna. Dur dur. Aman. Maşallah benim oğluma. Evet, videomuzu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan dostlarımızın abone olarak ve bildirimler açarak videolarımızı takip etmelerini tavsiye ederim.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Keyifli hobiler diliyorum.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the